Ay ben bugün markete mi gitsem acaba? Tamam gideyim. Şuradan çantamı alayım. Ay ters giyiyordum. Tamam. Ay yine geldim şimdi. Hemen şuradan şöyle koyayım. Önce bir kek aldım. Ondan sonra şöyle bir dondurma aldım. Şöyle bir meyve suyu aldım. Hamburger de çok güzel. Hamburger de alayım. Ay ekşi yüzler var. Çok severim. Şuradan birkaç tane sakız alayım. Şunu bırakayım. Şuradan ketçap ve mayonez alayım. İki tane. Şuradan bir tane. Şuradan bir tane şey alayım. Ondan sonra şuradan iki tane daha alayım. Şimdi ay süt alayım. Süt çok severim. Şuradan bir şöyle bir şey alayım. Unuttum ismini. Gevrek, mısır gevreği. Aa kurabiye de çok severim. Ay damla çikolata. Bir tane de ondan alayım. Şöyle. Şuradan iki kilo havuç alayım. Bir tane şundan alayım. Bir tane bundan alayım. Bir tane mısırdan. Ay mısır almıştım. Şundan alayım. Hah, şimdi kasaya gideyim. Ay makarna almayı unuttum ya. Az kalsın unutuyordum. Yoksa çocuklar süt istiyordu ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay bir saniye hanımefendi, durar mısınız bir dakika?
Tamam.
Alo. Tamam. Görüşürüz. Müşterim geldi. Evet. Görüşürüz. Görüşürüz. Öptüm seni kanka.
Ay şuradan iki kilo. Şuradan şöyle. Yaşayayım koyayım.
Kaç lira?
Ay bunlar sığmıyor herhalde.
İki lira. Hanımefendiciğim.
Tamam hanımefendi.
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 Ay çok güzel bu ya. Ben mi yesem acaba?
<laughs> Hanımefendi siz de çok abartıyorsunuz.
Hanımefendiciğim.
Hı.
Şunu da yapayım.
Hanımefendi bu arada şuraya dizin, tamam mı?
Bip.
Ben alacağım. Ay şuradan sepeti. Ay.
Hanımefendiciğim.
Hanımefendi poşet verir misiniz ya?
Bip. Hanımefendi ben size poşet vereyim, durun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ay karıştı.
Şurada. Ay bu burada durmuyor.
Alın hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Yerime.
Aldım.
Şunları.
Ben de şunları bir poşetin içine koyayım.
Hadi hemen.
Ben de bunları ben de bunları poşetin içine koyayım hemen.
Kaç lira? Bip. Ay yanlışlıkla yaptım. Alın hanımefendiciğim.
Havucu da alayım.
Ay yanlışlıkla bunu yaptım. Allah.
<laughs> Şuradan bir eşyamı alayım. Ay herkes de güzel şeyler alıyor.
Ay. Kaç lira?
Bakayım.
On lira hanımefendi toplamda.
Teşekkür ederim. Bu yetiyor. Ay ben de markette güzel şey almışım.
Bip bip. Aynen hanımefendiciğim.
Alayım.
Hanımefendi o sakızları ödemedim.
Hanımefendi elimde duruyordu.
Bip. Hoy. Hemen.
Değil mi?
Hemen. Şöyle. Hanımefendi.
Evet, teşekkür ederim.
Ay alamadım.
Kaç kilo?
On kilo hanımefendi. Alalım. Şöyle. Şimdi. Kaç lira? Dokuz lira. Hmm, dokuz liraymış. Çok sıkıştı.
Ay ben yavaş yavaş cüzdanımı çıkarayım.
Hanımefendi. Şöyle koyayım. Şunu da alalım. Hanımefendi.
Verelim.
Hanımefendi. Ay kaç lira olduğuna bakmadım. Bir lira.
Kaç kilo hanımefendi? Tamam.
Saksıları ölçelim. Yani dört tane sakız herhalde. Şuraya koyayım.
Ay.
Hanımefendi. Sırayla sırayla geliyor hanımefendiciğim. Hanımefendi. Tamam.
İkiye ayırdılar galiba. Şunları da anladım. Alamadım. Alamıyorum. Şunlar şurada dursun. Şurada dursun. Ben ödeyeyim şunları. Annem efendim. Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendim. Hanımefendi. Ay alamadım. Ay. Toplamda on lira hanımefendi.
Wow!
Tamam hemen parayı vereyim. Ay hanımefendi neyle ödeyeceksiniz? Kartla. Tamam. Ay birisi arıyor beni. Bir dakika bekler misiniz hanımefendi? Tamam. Alo kanka. Müşteri geldi. Ne kanka? Tamam sonra gelirim. Görüşürüz, görüşürüz. Bay bay, bay bay. Hanımefendi ben size yardım edeyim. Heh, tamam. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun. Tamam kanka görüşürüz. Hanımefendi yine bekleriz. Görüşürüz. Öpüyoruz. Görüşürüz. İyi akşamlar. Rica ederim.